Merhaba, bu eğitim videomuzda daha önce statik analizini gerçekleştirmiş olduğumuz vinç sisteminin frekans analizini gerçekleştireceğiz. Daha önce statik analizimizi üç D Experience Simulia Structural Engineer rolü ile gerçekleştirmiştik. Yine aynı rolü kullanarak frekans analizimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Burada farklılık olarak yine e, sabitlememiz aynı, e, farklılık olarak e, kuvvetimiz yer almıyor olacak. Malzemelerimiz aynı ve daha önce statik analizde kullanmış olduğumuz e, vinç'in sonlu eleman modelini, yani finite element modelini kullanıyor olacağız. Öncelikli olarak üç D Experience arayüzüne geliyorum. Yine sağ üst tarafta bulunan analiz ekibi Collaborative Space'ine e, dahil olduğumu görüyorum ki burada daha önce çalışmamızı gerçekleştirmiştik. Burada da arama yapabiliriz. Burada kısaca vinç diye e, arama kısmına yazarak Search butonuna basıyorum. Ve karşımıza daha önce yapmış olduğumuz çalışmaları bizler için çıkartıyor. E, buna vinç statik analizde dahil diğer e, modelin ilgili fiziksel e, product'ları ve şekilleri burada yer alıyor. Biz burada vinç F E M yani Finite Element modeli kullanıyor olacağız. Açılım menüye tıklıyorum. Burada Open diyorum. Modelimiz karşımıza geldi. Dikkat edecek olursanız daha önce tanımlamış olduğumuz unsur ağacındaki Nodes and Elements, Properties ve Materials kısımları tanımlı olarak geldi. Nodes and Elements'e sağ tıklayıp e, Hide and Show seçeneğini seçerek burada atamış olduğumuz mesh'imizi de yine görebilmemiz mümkün. Daha rahat bir görüntü olması adına yine Nodes and Elements'e sağ tıklayıp Hide yani gizle demeyi tercih ediyoruz. E, buradaki açılır menüyü de açtığımızda zaten dört adet gövde için tetrahedron mesh atamalarını da görebilmekteyiz. Burada pusulamıza basarak rollerimiz içerisinde Structural Engineer rolümüze tıklıyoruz. Structural Engineer içerisinde doğrudan e, artık senaryoyu belirleyeceğimiz Linear Structural Scenario Creation'ı seçebiliriz. E, çünkü burada e, modelimiz artık hazır. Yani Structural Model Creation'la modelimizi hazırlıyorduk. Modelimizi statik analizde hazırlamıştık. Mesh tanımlamaları, section tanımlamaları ve malzeme tanımlamalarımızı zaten yapmıştık. Dolayısıyla Linear Structural Scenario Creation'ı seçerek analiz senaryomuzu oluşturmuş oluyoruz. Burada isim olarak vinç frekans analiz tanımını giriyorum. Finite Element Model olarak da bu tanımlamış olduğumuz modeli girerek tamama basarak çalışmamızı başlamış oluyoruz. Burada analiz arayüzümüz ortaya çıkmış oldu. Öncelikli olarak analiz prosedürümüzü yani senaryomuzu seçmek için Procedures sekmesine gelerek frekans analiz tanımına tıklıyoruz.
Frekans analizine tıkladığımız zaman, yani Frequency Step'e tıkladığımız zaman karşımıza ilk önce bize solver, yani çözücü tipini soruyor. Lanczos ve A M S çözücü tipleri var. Biz burada default, yani varsayılan Lanczos çözücü tipini kullanacağız. Üstüne de geldiğimizde kısaca burada bu solver tipinin ne gibi e, işlemleri olduğunu bizlere göstermiş oluyor ve kısaca e, A M S'ye de burada e, değiniyor. Açılımını da bizlere vermiş durumda. E, number of modes, yani kaç modda çalışacağım yine bana soruyor. Varsayılan seçeneği kullanacağız. Yani on mod şimdilik e, bu çalışmamız için yeterli olacaktır, örnek olması mahiyetinde. E, minimum ve maksimum frekans aralıklarını yine belirleyebiliyoruz. Property Evaluation kısmında da sıfır hertz olarak, yani varsayılan ayarları kullanarak devam ederek OK'ye basıyoruz. Buna tıkladığımız zaman tıklar tıklamaz Harmonic Response Step ve Modal Dynamics Step'in de aktifleştiğini görebiliriz. Dinamik analizler bildiğiniz üzere e, frekans analizi yaptıktan sonra gerçekleştirebildiğimiz analizlerdir. Interactions içerisinde Contact Detection'ı tıklıyoruz. Bütün modelimiz için varsayılan şekilde birleşmiş, yani tie temas seti uygulayacağız. Tie Surfaces Together'ı seçiyorum. Find Surface Pairs seçeneğini seçerek bizim için otomatik olarak buradaki e, tie bağlantıları, yani birleşmiş bağlantıları bulmasını sağlıyoruz. Birincisine sol tıkladım. Slider'ı kaydırıyorum. En sona geliyorum. Shift'e basıyorum ve son satırda seçerek tümünü seçmiş oluyorum. Apply ve OK diyerek buradaki birleşmiş temas seti tanımını da vermiş oluyoruz. Boundary Conditions sekmesinde Clamp seçeneğiyle civata deliklerimizi sabit olarak seçmiş olalım. Sabitleme işlemi tamamlandı. Burada OK diyerek sabitlemelerimizi onaylamış oluyoruz. Load sekmesinde herhangi bir yük frekans analizi olduğu için uygulamıyoruz. Buradan Assistant penceremizi açarak analizimizin hazır olup olmadığını da kontrol edebiliriz. Her şey uygun gözüküyor. Simulate sekmesine gelerek Simulate komutuyla analizimizi koşturabiliriz. Burada varsayılan ayarlarla ilerlemiş olacağız. Local Interactive four Cores şeklinde seçiyoruz. Embedded License, yani bilgisayarımızda bulunan çekirdekleri kullanacak. Experience Content için Generate diyelim. Daha sonrasında analiz çözüldükten sonra hızlı bir şekilde sonuçları görmemize yarayan bir seçenektir. Bunları seçtikten sonra OK diyerek analizimizi koşturabiliriz.
Analiz çözümleme işlemimiz gerçekleşti. Burada e, Displacement seçeneğini seçerek plot kısmında e, her bir mod şekli için, on tane belirlediğimiz mod için karşılık gelen frekans değerlerini ve skalasal olarak deformasyonları görebilmekteyiz. Sağ tarafta da e, Assistant penceremiz bize her şeyin tamam olduğunu ve sonuçların açık olduğunu gösteriyor. Sağ taraftan Close seçeneğiyle kapatabiliriz. Burada gösterilen displacement, yani bir skala olarak değerlendirmek gerekli. E, sıfırdan bire kadar oradaki en yüksek değeri bizlere gösteriyor. E, örneğin birinci modda yapımız yedi nokta üç hertz'e yaklaşık olarak sahipmiş ve bu şekilde bir mod şeklimiz var. Deformasyon yapımız bu şekilde. İkinci modda bu şekilde ve sırasıyla diğer modlarda da e, yapıyı görebilmekteyiz. Burada tabi serbestlik dereceleri artarak buradaki frekans eşikleri değişmiş oluyor. Ve tabi buradaki sonuçları e, anime de edebiliyoruz. Alt tarafta Play Animation kısmı var. Animasyon şeklinde de görebilmemiz mümkün. Burada tabi eksenler önemli. Örneğin buradaki yapı X ve Z eksenleri üzerinde hareket ediyor. Burada yine Y ekseni tarafında bir değişim de görebilmekteyiz. Eksenel olarak da deformasyon yapılarına da animasyonlar üzerinden ulaşabilmemiz oldukça kolay. Alt tarafta bulunan Exit seçeneğiyle animasyondan çıkabiliyoruz. Burada frekans analizinde frekansları yorumlarken hem eksenel deformasyon hem de çalışacağımız frekans eşiği önemli. Örneğin üç bin R P M bir motorla çalışıyorsak elli hertz değeri bizim için önem arz edecektir. Yani devir bölü dakikayı altmışa böldüğümüz zaman frekans, e, hertz cinsinden frekans değerini bulabiliyoruz. Dolayısıyla ona yakın frekans eşikleri, e, frekans değerleri bizim için önemli frekans değerleri olarak karşımıza çıkacaktır. Bir diğer kontrol ettiğimiz kısım da kütle katılımı ve efektif kütle dediğimiz kısımdır. Buraya da alt tarafta yer alan Simulation Status bölümünden ulaşabilmekteyiz. Simulation Status içerisinde Diagnostic Files kısmına geldiğimiz zaman burada Data kısmında pek çok veri yer alıyor analize dair. Bu slider'ı aşağı doğru getirdiğimiz zaman Participation Factor dediğimiz kısma ve effective mass dediğimiz kısma ulaşabiliyoruz. Katılım oranı, yani kütle katılım oranlarına baktığımız zaman on adet mod için X, Y, Z öteleme ve X, Y, Z dönme şeklinde altı serbestlik derecesi için katılım oranları verilmiş. Burada ilgili eksenlerde en yüksek katılım oranları dikkate alınarak yorumlamalar gerçekleştirilebilir. Örneğin X ekseni için en yüksek kütle katılımına baktığımız zaman e, burada birinci modu e, görebiliyoruz. Eksi yönde on altı nokta altmış dört gibi bir oran var. Diğerlerine baktığımız zaman ona yakın üçüncü mod ve sekizinci mod diyebiliriz. Ancak birinci mod X ekseni için önemli e, bir kütle katılımına sahiptir diyebiliriz. Y için, yani Y'deki öteleme için bakacak olursak yine aynı mantık ile e, baktığımız zaman dördüncü mod burada e, bizim için Y ekseni için önem arz eden bir eksen. Aynen bu şekilde yorumlayarak ilgili modlara da bakarak hangi eksen bizim için önemliyse bunun üzerinden de bir yorum getirebiliriz. Örneğin birinci mod X ekseni için önemli demiştik. Zaten e, animasyonda da bunun önemini görmüştük. Dördüncü modda yine aynı şekilde Y'deki öteleme için önemli olduğunu bize göstermiş oluyor. Eğer bu yönlerde bir e, değişikliğe ihtiyacımız varsa bu frekanslar veya bu yönlerde bir deformasyonumuz vesaire varsa bu frekanslar veya bu mod şekilleri, buradaki deformasyonlar bizim için önem arz edecektir. E, analizi yorumlarken bu şekilde yorumlayarak da sonuçlara ulaşabilmekteyiz. Efektif mass'e de baktığımız zaman kütle katılımıyla aşağı yukarı birbirine benzer, örtüşen bir e, yapıda olduğunu görebiliyoruz. Tekrardan Simulation Status kısmına gelerek ona da bakalım. Burada bir de toplamı verilmekte. Benzer şekilde, yani kütle katılımıyla örtüşecek şekilde burada da yine değerleri görebilmekteyiz. Yine x ekseni öteleme kısmında birinci modun önemli olduğunu görebiliyoruz. Buradan da yine bakarak yorumlarımızı gerçekleştirebiliriz. Tüm bu değerlerle frekans analizini yorumlayarak bizler için değerli hale getirebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.